Gidip yüzümü yıkayayım. Ay. Anne, kahvaltı. Annecik, kahvaltı, süt, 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 süt. Aa, video çekeceğim. Video çekeceğim. Video çekeceğim. Çekeceğim, çekeceğim. Video çekeceğim. Video çekeceğim. Video çekeceğim. Video çekeceğim. Video çekeceğim. Video çekeceğim. O. Ay, atamadım ya. Atılmıyor. Neyse ben şu attım. Annem de uyuyor ya. Tamam. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte oyun videosu çekiyoruz. Arkadaşlar, lay lay lay. Arkadaşlar, bugün Roblox'ta Brookhaven oynuyoruz. Arkadaşlar bu arada hepinize merhaba. Arkadaşlar, bundan sonraki video belki Roblox'ta olabilir. Onu açıklamış olayım. Neden bu videoyu bu kadar geç çektiğimi söyleyeyim. Çünkü arkadaşlar sabah çekemedim. Aslında sabah çekecektim. Sabah aslında işimiz yoktu ama işimiz oldu, o yüzden arkadaşlar. Yani arkadaşlar özür dilerim. Sabah çekecektim aslında. Neyse devam edeyim ben.
Ah, videoyu durduracağım ben ya. Normal oyun oynayacağım. Ama sessiz oynamak istiyorum. Oo, bu ne ya? Neyse ben bir Doors oynayayım. Evet, ben Doors oynayacağım. Oo, bu ne ya? Acaba Doors'ta kaç kapı var? O ne ya? Çok korktum. Çok korkuyorum. Wow. Ay, kırıldı mı o ya? Ay, galiba kırıldı. Ben en iyisi evin anahtarını alıp kaçayım. Ah, alamıyorum ki. Şöyle aldım. Anne, bye bye. Çık çık. Şöyle kapıyı açayım. Çık çık. Vallahi bye bye, ben gidiyorum. Arkadaşlar, bu arada ben farklı bir yere gidiyorum. Arkadaşlar, sizinle hediye almaya gideceğiz. Ay. Acaba sonradan kaçaktan bir konsere mi gitsek ya? Hı, tamam. Hihihi, kaçarak geldim. Hey, oradan bana bir bilet. Tamam. Yanımda param yok ama bir şey olmaz değil mi? Ben küçüğüm. Bir şey olmaz değil mi? Aa, çıkmıyor. Bir numara. Yaşasın, tam da bir numara bendeydi. Şunu ben çöpe atıyorum, sorun olmaz değil mi? Yok, olmaz olmaz. Yanlışlıkla emziğimi atıyordum. Şey atalım.
Tamam. Attık. Acaba ne gelecek arkadaşlar? Ve kaç tane gelecek? <gasps> Vay Allah. Nasıl hepsini ben birden aldım? Toka boka bayağı fazla hediye gelmiş he. Nasıl açacağım ben bunu? Öf, yine mi aynısı? Yine mi aynı fotoğraf? Bizde bundan kaç milyon tane var ya. Bundan da. Tabi depoda bundan da var. Bakalım. Şöyle evin anahtarına bakayım. Arkadaşlar açamıyorum. Heh, tamam. Şöyle. Ay, emziğimi attım. Oo. Arkadaşlar ben emziği bırakıyorum. Şunu da bırakayım. Oo. Ya da kötü ya. Ah, bu da kötü. Arkadaşlar hiçbir şey yok ya. Az daha evin anahtarını almıyordum. Yoksa ben yanardım. Yanardım arkadaşlar, ben yanardım. Arkadaşlar şimdi nereye gidelim sizce? Arkadaşlar sizce nereye gidelim? Ay. Arkadaşlar durun. Nereye gideceğimize siz karar verin. Robo Cafe mi? Volex'a bir şey mi? AVM mi? Tabi AVM çok sıkıcı. Yok, ev olmaz arkadaşlar. Restoranların oraya mı? Yoksa tiyatroya mı? Bakın hızlı seçin. Ya da market var. Kıyafetçi de var ama bence orası olmasın. Evet arkadaşlar. Şöyle bakalım. Bana göre kıyafetçi diyorsunuz gibi geliyor. Tam o zaman kıyafetçiye gidelim.
Uf, arkadaşlar niye buraya geldik? Çok sıkıldım. Arkadaşlar var ya ben gidiyorum. Ben gidiyorum arkadaşlar. Çok sıkıntı burası. Hadi gidelim Volex'a. Volex'a. Arkadaşlar bence bir şeye gidelim. Robo'ya. Arkadaşlar bence biz Robo Cafe'ye gidelim. Ay şu ne ya? Arkadaşlar ne oluyor? Su. Su. Arkadaşlar ya. Galiba kayboldum. Ha? Arkadaşlar. Neredeyim ben? Ah, benim de sabah özelliğim. Robo Cafe'ye gelmek. Aslında kızım da gelirdi. Şimdi o benden önce gelirdi. Nerede? Nerede ki? Nerede? Kızım nerede? Beyefendi, beyefendi. Efendim hanımefendi. Beyefendi her zaman beni buraya geliyor ya benim kızım. Gördünüz mü? Yo, hayır görmedik. Ha tamam. Acaba kızım nerede ya? Hemen çabuk gitmem lazım. Arkadaşlar sizce nerede? Nerede kızım? Biliyor musunuz arkadaşlar? Bir dakika, ne oluyor? Ne oluyor? Aa! Oh. Arkadaşlar galiba biz 1980'lere geldik yanlışlıkla. Ne oluyor? Arkadaşlar biz 1980'e mi geldik ya?
Ben galiba yanlış otobüse bindim. Ya arkadaşlar, ben buradan nasıl kurtulacağım? <gasps> Geldi. Pardon, beni alın, beni alın. Oh, teşekkürler. Oh. Sonunda eve geldik. Sonunda eve geldim ya. Oh, bu eve son otobüstü galiba. Çok yoruldum ya. Arkadaşlar görüşürüz. Ama bir sonraki videoda inşallah Lily'yi buluruz arkadaşlar. Arkadaşlar hani benim geçen videoda sesim kısıldı ya, bu yüzden sesim garipleşti. Lily'nin sesi gibi oldu artık benim sesim. Yakında değişir arkadaşlar. Ve görüşürüz. Arkadaşlar videoma like atmayı, abone olmayı ve şu zili ding donglatmayı unutmayın. Arkadaşlar Tokameri kanalına da abone olmayı unutmayın. Tokameri'yi ding donglatmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Tamam mı arkadaşlar? O benim kanalım. Ama bu Lily'nin kanalı. Ama Lily şu an kayıp. Nasıl oldu bilmiyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Oh. Oh. Arkadaşlar görüşürüz.